Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo çocuklar, sincapımız yemek yapıyormuş ama malzemeleri onun için sürüklememiz gerekiyormuş. Hadi yardım edelim ve sayalım. Bunlar neymiş bakalım? Lahana. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 lahana. Süper. Patates. Hadi bakalım eşleştirelim. 1, 2, 3, 4. Harikayız. Soğan. Çocuklar, şu an aşağıda, yani buralarda kaç tane soğan var? 0 tane, öyle değil mi? Biz saydıkça onlar artacak. 0 demek hiç demek, yani yok demek. O zaman ilk soğanı alalım. 1, 2, 3 ve yine 4. Aferin bize. Oo, balonlar sizler için geldi. Evet çocuklar, bakalım acaba sırada ne var? Çok merak ediyorum. Oo, çocuklar, sincapımız kış için hazırlık yapmalı ve bademleri toplamalı. Hangisinden gitmeliyiz? Badem ve cevizlerin yolundan, öyle değil mi? Aşağıda kozalaklar var. Olmaz. Hadi o zaman bademleri toplayalım. Evet çocuklar, hangi kısa yoldan gidelim bakalım. Bize diyor ki kısa yol. O zaman ne yapalım? Kısa yoldan gidelim. Bu uzun yol. Aşağıdaki uzun yol, yukarıdaki kısa yol. Uzun yoldan gidelim. Uzun yol hangisi çocuklar? Yukarıdaki mi? Aşağıdaki mi? Tabii ki aşağıdaki uzun yol. Kısa, kısa yol, uzun yol. Balonlar sizler için geldi.
Çocuklar, sincapımız ormanda fındıkları topladı. Şimdi onları masaya taşımamız gerekiyor. Hadi yardım edelim. Şu an masada kaç tane fındık var? Sayalım mı? Aa, o da ne? Hiç yok çocuklar, masada hiç fındık yok. Masada hiç fındık yoksa o zaman kaç tane fındık var? 0 tane, öyle değil mi? Çünkü 0 hiç demekti. Yani yok. Şu an masada 0 tane var. Şimdi 1. Şimdi kaç tane var? 2. Şimdi kaç tane oldu? 3. Ve şimdi 4. Sonuncusu geldi. 5. Harika. Şimdi ne yapalım çocuklar? Hadi bakalım. Birinci fındığı kıralım. 1. İkinciyi kıralım. 2. Üçüncüyü kırdık. 4. Ve beşinci fındığı da kırdık. Evet çocuklar, şimdi de kırılmış fındıkları kaseye sürükleyelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Süper, rengarenk balonlar patlatılıyor. Çocuklar, bu bir terazi. Terazi demek denge demek. Teraziyi biz ağırlıkları tartmak için kullanırız, öyle değil mi? Peki ağırlık birimi ne, onu biliyor musunuz? Evet çocuklar, ağırlık birimi nedir? Kilogram. Şimdi dengede tutmak için ne yapmamız gerekiyor sevgili çocuklar? İki tarafından eşit miktarda olması gerekiyor. Bakıyorum burada 4 var, burada 5 var. Oo, olmadı. Buradaki sincap kardeşim bir tane fındığı eksik. Hadi onu ekleyelim ve dengeyi sağlayalım. İşte bu kadar. 5'e 5 oldu ve denge sağlandı. Şimdi bakıyoruz. Sağ tarafta 5 tane fındık var. Burada ise 2 tane fındık var. 5 olması için üzerine kaç tane daha eklemem gerekiyor? 2 idi. 3, 4, 5. Evet, üzerine 3 tane daha ekledim ve dengeyi sağladım. Evet çocuklar, bakıyorum yine sağ tarafta 5 fındık var, sol tarafta 2. Dengeyi sağlayalım. 3, 4 ve 5. 3 tane daha ekledim. Dengeyi sağladım. Şimdi sol tarafta 2 tane fındık var. Sağ tarafta 1 tane fındık var. Ne yapmam gerekiyor yine? Dengeyi sağlamam gerekiyor. Ekledim. 2'ye 2 oldu ve denge sağlandı. Harikayız. Şimdi çocuklar ne yapalım? Sincap'ı besleyelim. Burada ne var? 3 tane yaban mersini var. 1, 2, 3.
Evet, şimdi 2 tane. 1, 2. Harika. Oo, kaşıktan 5 tane çilek çıktı. 1, 2, 3, 4 ve 5. Harikayız, süperiz. Atlamaya hazır mıyız? 1. Bir tane çilek çıktı. 1. Afiyet olsun sincap. Ve 4 tane ahududu. 1, 2, 3 ve 4. Harikayız, süperiz çocuklar. Evet, balonlar yine sizler için geldi. O çilek çocuklar, bizim sincapımızın çilek reçeli yapması gerekiyor. Bunun için kavanoza çilekleri alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane aldık. Kavanozumuzu kapattık. 7 tane istiyor. Kavanozda şu an 0 tane var. Hadi ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Harika. 8 tane gerekiyor sevgili çocuklar. Ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yaşasın. Oo, kaç tane istiyor çocuklar? Hadi bana oradan ipucu verin bakalım. Evet, doğru bildiniz. 9 tane istiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane istedi ve biz de onu yardımcı olduk. 9 taneyi doldurduk. Oo, 10 tane istiyor sevgili çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yaşasın. Balonlar sizler için geldi. Sevgili çocuklar, 1'den 20'ye kadar sayılarımızı hatırlamaya ne dersiniz? Hep beraber tekrarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Harikayız. Tekrar baştan başlayalım mı hızlı bir şekilde? Lütfen siz de benimle beraber tekrar edin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Şimdi karışık bir oyun oynayacağız. Bakalım bilebilecek misiniz? Evet çocuklar, söyleyin bakalım. Bu sayımız kaçtı? Gölgesiyle eşleştirelim. Evet, 20 idi. O zaman 20'yi işaretledik. 20. Peki bu kaçtı? 16. Yıldızları da kapıyoruz. Aa, yine 16 geldi. 16. Kaçtı bu, söyleyin bakalım çocuklar? 4. Evet, pespembe bir dördümüz geldi. Bakıyoruz bu kaç? 8. Harikasınız. Peki bu kaç? 9. Doğru bildiniz. Oo, 1 ve 8'den oluşan bir sayı. İsmini söyleyelim. 18. Bunu bilelim. Kaç bu çocuklar? Evet, 1 ve 6'dan oluşan sayımız 16. 9. Mor 1, 9. Ve tekrar 20 geldi. 2 ve 0'dan oluşur. 20. Evet sevgili çocuklar, 1. 1 ve 1'den oluşan sayımız 11. 1 ve 2'den oluşan sayımız 12. 1 ve 7'den oluşan sayımız kaçtı? 17. 1 ve 4'ten oluşan sayımız son olarak 14. Harikayız. Aferin bize. Şimdi sıra toplama işleminde. Evet sevgili çocuklar, biz az önce ne yaptık? Sayıları ve rakamları öğrendik. Şimdi bunlarla beraber toplama işlemi yapmaya ne dersiniz? Sevgili çocuklar, toplama işlemi demek artma ve çoğalma demektir. Bunu belki diğer videolarımdan biliyor olabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Eğer artma ve çoğalma demekse toplama işlemi, üzerine sayma yöntemini kullanacağız. Büyük sayıyı aklımda tutuyorum. 2. 2'nin üzerine kaç ekliyorum? 0. 2 artı 0. O zaman ekleyelim. Ama şöyle bir sorun var. Çocuklar, 0 demek hiç demek. 2'nin üzerine hiçbir şey eklemezsek cevap yine ne olur? Elbette ki 2 olur. Aferin bize. 2 artı 0 eşittir 2. 4 artı 4 eşittir kaç eder? Sevgili çocuklar, ne yapacağız? 4 ve 4 birbirine eşit olduğu için 4'lerden birini aklımda tutuyorum. Sonra üzerine 4 sayıyorum. Hadi sayalım. 4, 5, 6, 7 ve 8 diyorum. Aferin bize.
5 artı 2 eşittir. Kaç eder? Bu sayılardan büyük olan hangisi? 5 mi 2 mi? Hadi bana söyleyin. Evet, doğru bildiniz sevgili çocuklar. 5 daha büyük. O zaman 5'i aklımda tutuyorum. 5'in üzerine 2 ekliyorum. 5, 6, 7. Peki aşağıdakilerden hangisi 7? İşte bu. Süper. Sıradaki gelsin. 3 artı 7 eşittir. Kaç eder? Sevgili çocuklar, 3 mü büyük, 7 mi büyük? Söyleyin bakalım. Evet, aynen öyle. Tabii ki 7 daha büyük. O zaman 7 aklımda. Üzerine 3 sayıyorum. 7, 8, 9, 10. Aşağıdakilerden hangisi 10? İşte bu. Harikasınız. 2 artı 4 eşittir. Kaç eder? 2 mi büyük, 4 mü büyük? Evet çocuklar, doğru. 4 daha büyük. Neden peki bunu yapıyorum? İşimi kolaylaştırmak için. Çünkü büyük olan sayı aklımdaysa küçük olanı üzerine eklemem daha az zaman alacak ve daha kolay olacak. 4'ü aklımda tuttum. Parmaklarınızı 2 yapın. Parmaklarınızdan faydalanabilirsiniz. 4, 5, 6. 6 da şuymuş. Aferin bize. Harika. Süper. Harikasınız çocuklar. Balonlar sizler için geldi. Şimdi birazcık da hayvanların nerede yaşadıklarıyla ilgilenelim mi? Ne dersiniz? Evet sevgili çocuklar, çiftlik hayvanları ve orman hayvanları. Bazı hayvanlar ormanda yaşarken bazı hayvanlar çiftlikte yaşar. Sol taraftaki bir çiftlik, sağ taraftaki ise bir orman adası. Ne yapalım? Hayvanları nerede yaşadıklarına göre gruplandıralım. Maymun, tabii ki maymunlar ormanda yaşar çocuklar, çiftliklerde değil. Aslan, ormanın kralı aslan deriz değil mi? Aslanlar ormanda yaşar. Bu bir inek. Çocuklar, inekler çiftliklerde yaşar çünkü bizler ineklerin etinden ve sütünden faydalanırız. Tavuk, tavuk bir çiftlik hayvanıdır. Onun yumurtasından ve etinden faydalanırız. Bu bir kuzu. Ay, keçi mi yoksa? Evet, boynuzları var. Bu bir keçi. Sevgili çocuklar, keçiler de bir çiftlik hayvanıdır. Onun da etinden, sütünden ve yününden faydalanırız. Bu bir at. Aslında bakarsanız çocuklar, atlar eskiden ormanlarda yaşarmış, kırlarda yaşarmış ama insanlar onları evcilleştirmiş. Yani çiftliklerde yaşar hale getirmiş. O yüzden artık atlar çiftlik hayvanı haline gelmiş. İnsanlarla iyi anlaşırlar. Fil. Fil tabii ki nerede yaşar çocuklar? Ormanda yaşar.
Tavşan. Tavşan da bir orman hayvanıdır. Çocuklar, bu bir su aygırı. Su aygırları da ormanda yaşar. Diğer ismiyle hipopotam. Zürafa. Zürafa da her ne kadar onları hayvanat bahçesinde görsek de o da bir orman hayvanı. Köpek. Sevgili çocuklar, köpekler de birer çiftlik hayvanıdır. Bu bir ördek, hem de bir yavru ördek. O da bir çiftlik hayvanı. Ayı. Oo çocuklar, ayılar da orman hayvanı. Süper, balonlar sizler için geldi. Tebrikler. Evet sevgili çocuklar, bulmaca yapmaya ne dersiniz? Bakalım bu hayvan hangisiymiş? Ay, bu galiba burada. Kafası yukarıda olmalı çünkü. Evet, bu kulağı burada. Burada. Ay, gel buraya. Köpek. Şahane, köpek bir çiftlik hayvanıydı. Aa, zıplama bu kadar. Dur, yorulacaksın. Bu bir neydi çocuklar? Fildi. Hadi bakalım. Ey, sol kulak solda. Sağ kulak sağda. Sol ayak solda ve sağ ayak sağda. Ay, gel buraya. Fil. Zıpla bakalım. Acaba sıradaki ne gelecek? Evet, su aygırı, diğer ismiyle hipopotam. Sağ kulak sağda, sol kulak solda, sol ayak solda ve sağ ayağı da buradaymış. İşte bu kadar. Su aygırı. Süper. Oo çocuklar, yine balonlar geldi sizler için. Yaşasın. Aa, tavşan mı geldi? Tavşanı da yapalım mı? Evet, sol kulak, sağ kulak, sol ayak, sağ ayak, gel buraya. İşte bu kadar tavşan. Zıpla bakalım tavşancık. Bu bir keçi. Ay, kafam karıştı çocuklar. Bir dakika. Heh, kafası burada. Evet, kafasının geri kalanı burada. Galiba bu kuyruk tarafı. Bu da burada. Keçi. Şahane.
Ayı. Ho ho, ayı. Çocuklar birazcık korkutucu bir hayvandır. Evet, işte ayağını da buraya aldık. Bunu da oy buraya aldık. İşte bu kadar ayı. Zıpla bakalım ayıcık. Ve tekrar baronlar geldi diyorum. Hepinizi öpüyorum. Sevgili çocuklar, kartopu oyunumuzda sizlerleyiz. Kartopumuz hangi renkse bizim de onu vurmamız gerekiyor. Mor, pembe, sarı, ay kırmızı, neredesin kırmızı? Kırmızıyı bulmamız gerekiyor ama ortada kırmızı yok. Hey, neredesin? Oo, ortada yok, ortada yok. Bu pembe olmaz, pembe olmaz. Aa, olmadı. Hey, mavi, maviyi vurmamız lazım. Burada pembe, turuncu. Aa, turuncu buradasın. Üç canımız kaldı çocuklar. Beyaz, turuncu, yaşasın. Siyah, turuncu. Ay, kırmızıyı bul. Aa, çocuklar olmadı. Olmadı, bir daha oynuyoruz. Bir daha. Kırmızı, pembe, kırmızı. Ama ortada kırmızı yok sevgili çocuklar ya. Nerede bu kırmızı? Sarı. Yaşasın pembe. Kırmızı, evet. Atkısı kırmızı, tamam. Mor. Pembe, işte buradasın. Sarı, sarı şapkası, beresi. Aa, beyaz. Meleğimizi vurduk. Yeşil. Pembe burada, yaşasın. Sarı. Pembe neredesin? İşte burada, yakaladım. Mavi. Mavi burada. Kırmızı. Süper. Mor. Aa, süremiz bitti çocuklar. Ne yapalım? Bence birazcık renkleri öğrendik. Şimdi sıradaki oyunumuza devam ediyoruz. Aa, sevgili çocuklar, markete gitmişiz ve markette çocuğun istediği bazı siparişler var. Onları sepetine koymasına yardım edelim. Bakıyoruz, muz istiyor, o zaman bir tane muzu koyuyoruz. Şahane. Karpuz istiyor. Karpuz işte burada. Bir tane karpuz. Biber istiyor. O kapya biber, kırmızı kapya biber. Hemen onu da koyduk. Ne istiyor söyleyin bakalım. Aa, bu ne? Ha, meyve suyu, portakal suyu sanırım bu. Bir tane de ondan koyduk sepetimize. Bakalım, elma, kırmızı elma. Hemen onu da aldık. Evet, şahaneyiz. Aferin bize sevgili çocuklar. Bazı sebze ve meyveleri ne yaptık? Öğrenmiş olduk. Bakalım kız çocuğumuz geldi. O ne istiyormuş? Aa, temizlik malzemesi istiyor sevgili çocuklar. Hemen bir şişe temizlik malzemesi aldık. Devamına bakalım. Hediye kutusu istiyor. Tamam, onu da aldık.
Aa, roket istiyor. Roketi de aldık. Oyuncak reyonu, temizlik reyonu. Fincan istiyor. Bir tane fincan aldık. Bakalım bu neymiş? Temizlik malzemesi, sabun galiba bu. Ya da bulaşık deterjanı. Evet, harikayız çocuklar. Aferin bize. Şimdi geldik yemek reyonuna. Ne istiyormuş? Pizza istiyormuş. Ama sevgili çocuklar biliyorsunuz ki bunlar pek sağlıklı yiyecekler değil. Ne yapıyoruz biz? Her zaman sağlıklı yiyecekleri tercih ediyoruz. Makarna istiyor. Makarnayı aldık. Annemizin yaptığı makarna şahane olur. Onu yiyebiliriz. Bakıyorum kuru yemiş mi bu? Evet, kuru yemiş sevgili çocuklar, çok sağlıklı. Mutlaka tüketin, olur mu bunu? Pankek istiyor. Hemen pankeki de aldık. O da olur. O da çok sağlıklı. Aa, hamburger. Aa, hiç olmadı bu. Mecburiyetten koyuyoruz ama sevgili çocuklar çok sağlıksız. Sağlığımıza dikkat etmek istiyorsak, iyice, güzelce büyümek istiyorsak ne yapacağız? Sağlıklı gıdaları tercih edeceğiz. Ve geldik konserve bölümüne. Bakalım ne istiyormuş? Çikolata sosu istiyormuş. Ey, bu da hiç sağlıklı değil. Bakalım. Bal, işte bu çok sağlıklı. Evet sevgili çocuklar, sağlığımıza dikkat ediyoruz. Bu neymiş bakıyorum. Bu pekmez sanırım. Bak işte pekmezi yiyebilirsiniz çocuklar. Müthiş sağlıklı bir şey. Mantar, o da çok güzel bir sebze. Ama ne yapıyoruz çocuklar? Konserveyi değil, taze olanı tercih ediyoruz. Ketçap çok zararlı. Sakın, sakın bunu yemiyoruz. Alışverişimizi sanırım tamamladık. Aa, yine Noel Baba gelmiş, hediyeleri dağıtmış ve bizim onları yakalamamız gerekiyor. Ama hangi rengi söylüyorsa çocuklar onu bakın kırmızıyı alıyoruz. Buradaki kırmızı yine yakalayamadık. Kırmızı aldık. Yeşil neredesin bakalım? Burada yeşili aldık. Turuncu, turuncu nerede? Hadi bana söyleyin işte. Ay, bomba da varmış aman. Pembe, pembe neredesin? Aha buradasın. Hemen aldık seni. Mavi, mavi yok. Yanlış kutuyu almamamız gerekiyor. Mavi burada, aldık. Bombalar da geliyor. Çocuklar bombalar geliyor. Eyvah eyvah. Aa, mor. Yakaladık. Turuncu. Yakalayamadık turuncuyu. İşte buradasın. Turuncu. Şimdi sıra geldi pembeye. Pembe burada. Sarı. Nerede bakalım sarı? İşte buradasın. Mor, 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 mor. Bakıyorum mor nerede? İşte burada. Ay, süremiz çok az kaldı.
Yeşil. Sarı, sarı, sarı. Nerede sarı? Gelmedi işte burada. Hii, hızlandı. Hızlandı çocuklar. Mor. Mor burada. Ay, yakalayamadık bu güzel şeyi. Bunu da yakalayamadık. Belki bunu yakalarız. <laughs> Aa, pembe neredesin? İşte buradasın. Mavi. Nerede? Mavi yok. İşte burada. Yeşil. Kar tanesini. Aa, ay eyvah, buz tuttuk. Onun öyle olduğunu bilmiyordum ben. 25 saniyemiz kaldı. Kırmızı. Kırmızı neredesin? Kırmızı. Aa, çok hızlı geliyor. Yeşil. Yeşil işte burada. Kırmızı. Aa, çok hızlandı, çok hızlandı. Kırmızı. Kırmızı işte burada. Yeşil. Yeşili de yakaladık. Mor. Neredesin? Oo, çocuklar 20 puan aldık. Bence iyi. Bence renkleri güzellikle yakaladık. Harikayız. Devam ediyoruz. Aa, çocuklar burada bazı şekiller var. Lollipop lollipop şeklinde. Lollipop mu bunlar yoksa pamuk şeker mi? Bakalım. Yıldızı aldık. Yıldız. Şimdi yıldızı hazırlıyoruz. Pembeden aldık biraz. Basalım bakalım. Evet, pamuk şeker. Evet, çubuğumuzu aldık. Pembe çubuğumuzu aldık ve pamuk şekerimizi yaptık. Şahane, pembe. Harika. Şimdi ne yapalım sevgili çocuklar? Üzerine bazı şekiller ekleyelim. Ne dersiniz? Mesela göz. Oy. Evet, gözü alalım. Şimdi bir de ne yapalım? Kaç? Aa, bir tane mi alabiliyoruz sadece? Siyah göz aldık. Kaş aldık. Bakalım birazcık şöyle gelelim bakalım. Kurdale alalım bir tane. Evet, kahverengi bir kurdale aldık. Bir tane de süs alalım bakalım. Şöyle bir mavi fiyonk aldık ama çok değişik bir yerde durdu. Ha, saçına koyalım böyle. Tamam, şimdi oldu. Bir de biraz böyle yıldız alalım. Oy. Ay, çok güzel olmadı mı çocuklar? Bence çok güzel oldu. Şimdi bir de ağız alalım şöyle güzel bir tane. Hangisi olsun? Bence şöyle. Oldu mu? Mavi, kahverengi. Olmadı. Bakalım başka var mı?
Ay şöyle daha güzel oldu, sevimli oldu. Yoksa bu mu? Aa, bu çok güzel oldu işte, bu olsun. Tamam. Siyah gözler, mavi fiyonkumuz, tokamız. Burada da güzel bir süsümüz var, kahverengi ve pembe ağzımız var. Şahane. Şimdi fotoğraf çekme zamanı. Süper. Evet, hangi renk yapalım çocuklar? Yeşil yapalım mı? Yapalım bakalım. Yeşil. Ve çalıştırıyoruz. Çubuk alalım bir tane. Şöyle aldık. Aa, çok güzel oldu. Evet. Mavi çubuğa yeşil bir. Ne yaptık sevgili çocuklar? Oo, yeşil bir pamuk şeker yaptık. Şimdi kulak seçelim. Aa, mavi, mavi kulak. Bu da mavi. Ay, bence kahverengi kulaklar çok güzel oldu. Şimdi sıra geldi göze. Hadi göz seçelim. Mavi gözler. Bakalım başka var mı? Gri var. Yeşil varmış. Açık mavi var. İyi olmadı. Bence turuncu. Aa, kalpli varmış. Pembe kalp varmış çocuklar. Çok güzel. Tamam, bu olsun. Pembe kalp. Şimdi sıra geldi ağza. Ağız alalım bakalım bir tane. Hangisi olsun, hangisi olsun? Bu olsun mu? Ay, çok güzel oldu. Sarı bir tane gaga aldık. Gelelim fiyonka. Bakalım hangi renk fiyonk var. Bence yeşile yeşil alalım. Çok güzel oldu. Şimdi gelelim süslere. Bu neymiş? Yok, bu güzel olmadı. Mavi alalım. Kahverengi de şuraya takalım. Şahane oldu. Evet, hangi zemini seçelim? Sarı güzel oldu mu? Yok. Kar yağsın. Aa, bu da olmadı. Bunu da beğenmedim. Bu nasıl? Yok, olmadı. Bence en güzeli bu, ne dersiniz? Şahane oldu böyle. Tamam. Hadi şimdi fotoğrafını çekelim. Süper. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.